Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı. Bugün uzun bir süre aradan sonra bizzat kendimi gösteriyorum. Çok yoğunum. Yoğunuz. Haddinden fazla çalışıyoruz. Bir yandan araç ticari sektörümüz, biliyorsunuz, beni daha iyi yakından takip eden arkadaşlar, borsadan güzel bir zarar ettik. Biraz onun acılarıyla üzgün bir durumdayız. Buna rağmen keyfimiz, siyasetimiz, mutluluğumuz, kardeşliğimiz, daimliğimiz, her şey çok şükür yolunda. Ee, aracın muayeneye, muayene hazırlığındaydı. Muayeneye sokacaktım iki bin on yedi model aracımı. Şu an seksen bir binde, seksen bin videosunu çekmiştik. bir bin kilometre oldu. Aracım <coughs> kusura bakmayın. <coughs> Allah. Aracım muayeneye girmedi. Geçemedi. Yine bir aylık biliyorsunuz muayeneden sonra bir sürecim var. Onun için de çok böyle bir acele etmiyorum. Acele etmediğim için de size aracım niye muayeneye girmemiş onu ufaktan söyleyeyim. Hem de seyahat yapıyorum. Ee, benim aracın bu ön tabutunda bilen arkadaşlarımız vardır muhakkak. Bayrak ve bayrağın yanında da böyle uzunlamasına bir tane şerit. O şerite ağır kusur yazdılar. Bayrağa bir şey demediler ki biraz caz yaptım ben. Hayırdır hayırdır yani. Geçen sene benim arabam bu şekilde geçti de bu sene niye geçmiyor falan filan. Hatta ufak bir kavga ettik. O kavga videosunu da bir arkadaşımız çekti. O videoyu da açacağım, yükleyeceğim. Ee, aracınızın kasada veya ön tabutta, kaportada şerit, e, çıkıtır, herhangi bir işlem varsa bu muayeneden geçmiyor. Sebebi araç özellik, aracın rengi farklı konuma girdiğini size söyleyeyim. Aracımın arka fren lambası yanıyor ama yeteri aydınlığı vermiyormuş. Buna da ağır kusur yazıldı. Bir de arkadaşlar benim sağ çamurluğum kırık, yarı kırık. Geçen seneden bu seneye bir çamurluk alıp taktırmaya vaktim olmadı. Ama bu sene o çamurluğa da ağır kusur yazmışlar. Yani geçen sene giren aracı bu sene niye bu kadar zorluyorsunuz? Tamam, bir şey demiyorum. Benim aracım iki bin on yedi model. Peki doksan altı model bir aracı bir insan muayeneye nasıl soksun? Piyasalara bakıyorum. Hem ticari araçlara hem otomobil olan tarz araçlara çoğu araç çekme belgeli. Niye biliyor musunuz? Muayeneye girebilmek şartları o kadar zor ki insanlar bunu artık göze almak istemiyor.
Ya diyor benim aracım doksan altı model, iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki model araca araç gibiymiş davranıyor. Doğru, haklı. Yani ben yirmi beş, yirmi beş yaşında yirmi altıma girdim. E, kol yaralı, bacak yaralı, orası sakat, burası sakat. E, beni de muayeneye, beni de muayeneye soksalar ben de muayeneden kalırım. Arkadaşlar böyle bir saçmalık olmaz. Bir araç doksan altı modelse doksan altı model muamelesi yapılır. Dört dörtlük olacak kanunu da yok. Şu an günümüzde doksan altı, doksanın altı araçlar piyasada gün gittikçe azalıyor. Ya adamlar orada belge yapıyor ya da çekme belgesi yapıyor. Piyasadan azaltıyor. Ee, bunun yanı sıra sizlerle bir de hafif kusurlar neymiş? Bir de onu da inceleyelim hep beraber. Bir dakika, elimle nasıl değiştirmişim bunları? Evet, hem araba sürüyorum, hem bir yandan yemek yiyorum, bir yandan sigara içiyorum. Yok benim gibi araba süren. Motorlu okunamıyor, hafif kusur. Şerefsiz. Elinle şöyle mesela avucun içine silsen o motorlu olsun okursun. Film yapma, yorma. Hafif kusur. Debriyaj pedalın üst lastiği yok. Evet, yok. Aslında bu olması gerekiyor. Bazen böyle ayağım kayıyor. Bu konuda sana hak veriyorum. Bunu hafif kusur yazmışım. Keşke bunu ağır kusur yazsaydı. Camlar sürüş görüşü alanında hasar taş çarpması var. Bakın benim görüş alanım bura. Bu cam çarpması en sağda kenarda. Benim görüş açmada bir şey yok. Buna hafif kusur yazmış. Olabilir. En ufak bir cam çizdiğine bile hasar kusur yazdıklarını biliyoruz zaten. Far cam reflektörü içi lemli. Ya ben arabayı yıkattım götürdüm kardeşim. Temiz temiz götürdüm. Benim aracın orada lem yok. Yani sen benden dört yüz küsür para alıyorsan o lemi de siliver iki dakika. Bir şey olmaz. Plaka aydınlatma lambaları fonksiyonu yerine getirmiyor. Vallahi kardeş, bu fonksiyonu anan okumayacak. Kamera okuyor. O kamera her türlü onu okur. Senin canını sıkma. Yanıyor mu? Yanıyor. Hafif kusur yazmışım. Sıkıntı yok. Yaz. Şimdi gelelim muayeneye girerken yaşadığımız olaya. Saat beş kırk beşe muayenemi aldım. Aracımı A'dan Z'ye hemen işte elektrikçiye gittim. Lambalarına, mambalarına, altına, altına egzoz pulumu aldım.
Fren testine götürdüm. Aracın fren testinde başarılı ve güzel geçti. Tamam dedim. Yani araç geçer. Gittim muayene istasyonuna. Aracımı yatırdım. Sıra numaramı aldım. Sıra bekledim. Geldi bir tane böyle sarı saçlı genç bir çocuk. Ağzında böyle sakız. Ee, anahtar da elimde. Anahtarı elimden öyle bir alma şekli vardı ki. Orada zaten ben o çocuğa orada ayar oldum. Kıl oldum. Geç dedi kenara. Ön tarafa dolaş dedi. Bekle orada. Öyle mi? Öyle. Kapıyı da ona öyle bir sert kapattım ki. Tavıra tavır. Belki ondan böyle ağır kusur da yazabilir. Ki ee, aradım, şikayetçi oldum. Olayı iyice anlatınca siz de daha iyi farkına varırsınız. Ağzında da sakız böyle. Neyse bekleyin dedi. Aracınız, aracınız hakkında bilgi vereceğim. Dedim ki kardeş araç geçti mi geçmedi mi bana onu söyle. Söyleyeceğim dedi. Bir afra tavra yaptı. Sırtını döndü çekti. Abi ikinci kusur benim için. Ayar oldu. Ağzına da sakız. Sakız sesine zaten beni bilen bilir. İyice ayar olurum. Sakız sesini sevmem. Çınlamayı da sevmem. Neyse. Geldi. Sayıyor işte arka çamurluğun şöyle ondan. Tamam. Arabada Türk bayrağına şerit var. Doğru dedim. Hemen Türk bayrağına dedi. Türk bayrağı kalsın abi. Şerit, şeritten kaldı. Öyle mi dedim. Niye döneklik yapıyorsun hesabı? Neyse. Arka fren lambasının fonksiyonu iyi değilmiş. Kardeş. Geçen sene dedim bu araba dedim bu şekilde dedim. Hiçbir şey değişmedi. Bu sene dedim. Yani geçen seneden bu sene dedim ne oldu? Attı böyle kağıtı çekti gitti. Gel lan buraya dedim. Çakal dedim anam.
Kesin orayı.
Gel lan buraya dedim. Çakal dedim. Ne diyorsun lan dedi. Beni şöyle bir omuzuma itti. Ben de elimin tersine şurasına böğrüne, biz böğrü deriz tokatlı olarak. Böğrüne böyle vurdum. Git lan işine bak dedim. Zaten ben biliyorsunuz pazarcı adamız. Sesimiz böyle çok yüksek çıkar. Bir bağırmamla hemen kalabalık ondan on beş kişi, iki üç kişi tuttu abi yapma etme. Tabii ben sövüyorum sayıyorum ayrı mesele. Arkadaşlar sen benden dört yüz lira para alıyorsan onu da sen sök. Adam bu yasak bunu sök. Ya da muayeneye girmeden önce bana bir bildirim yolla. De ki senin aracın kasasında şu şu şu, şu varsa senin aracın muayeneye girmez. Ne benim vaktimden çalıyorsun? Ne benim vaktimi alıyorsun? Madem benden dört yüz lira alıyor. Bunu burada tutup şart diye çekmez, saniyeleri sürmez.
Neyse arkadaşlar, muayene hikayemiz böyle. Beni sempatik bulan arkadaşlarımız varmış. Tanışmak isteyen dostlarımız varmış. YouTube ailesiyle geç tanışmış olabiliriz. Ben de hepinizi merak ediyorum. Hepinizden tanışmak da isterim. Yolu İstanbul Pendik'e düşen tüm dostlarıma sesleniyorum. Herkesin başım gözüm üstünde yeri var. Bilen biliyor zaten. Bilmeyenlerle tanışırız. Kanalıma abone olmayı unutma eğer bu videoyu buraya kadar izlediysen. Hepinize teşekkür ederim. Uzanamıyorum. Videoyu kapatır mısın? Karşıma iş yaptılar. Yemeğesini veriyoruz.